İnsan nasıl da yalnızdır. Kökü bile titrer rüzgar estiğinde. Nasıl da çekilir nehirleri kör kuyulara habersiz. Biri yüzüne üflese soluğunu hemen anlarsın. Anlarsın da bahar döner gittiği yerden. Renkler canlanır solduğu dillerden. Li, dolunayın dili li, sözün, sözcüğün sihri li. Zaman da eğilir bilirsin, zaman bükülür göz ucunda. Fısıldar bunu bebeklere ebeler daha doğduğunda. Su da fısıldar elbet ama sabretmek gerek. Sabret sen de ne olur açılsın yıldızların gözleri. Siyah giyinir çünkü gecelerin sahibi. Li, beyazların yüreği li, seherin sabahın dileği li. Aklımın haritasını kaybettim. Sanırım sakarım şimdi sarı nehir gibi. Akıyor tenim dik çatılardan tapınaklara usul usul. Dokunsan tenin dökülür yaşlandığı yerlerden, uzatma elini. Uzaklar korur seni, uzaklara sarın sen, gül mevsiminden önce. Büyücülerin dili bağlansın görünce güzelliğini. Li, sessizliğin yüzü li, için, içliğin gözü li.